Gel Raja gel. Raja, sen burada bekle, ben hemen dönerim.
Evet. Tamam.
Peki.
Çekiyoruz. Motor.
Priya, sana büyük bir doğum günü kutlaması yapacağım.
Ama Rahul, bunu nasıl yapacaksın? Hiç paramız yok ki.
Ne olursa olsun para bulacağım Priya. Ne yapmam gerektiği umurumda bile değil. O kutlamayı yapacağım. Senin için her şeyi yaparım.
Ah Rahul, ne kadar iyisin.
Kestik. Çok iyi. İyi sahne. Sıradaki çekim aksiyon sahnesi. Senin neyin var? Sen bunları bilmiyor musun ha? Aktörlerim ateşten geçemezler. Bunu bilmen gerekirdi. Dublör nerede? Hemen çağır onu. Bu adamla ne yapacağım ben? Bu kadar da yeter ama.
Efendim,
Evet.
isterseniz ben bunu yapabilirim.
Git buradan hadi. Zor iştir bu, zor.
E- efendim ben defalarca yaptım.
Sen yapamazsın.
Size yalvarıyorum. Yapabilene parasını vereceksiniz değil mi? Paraya çok ihtiyacım var benim. Bunu yapabilirim.
Bak çok iyi düşün. Bu çok tehlikeli bir şey.
Para için tehlikeye katlanabilirim.
Pekala. Bak onu soyunma odasına götürüp giysilerini verin.
Peki, gelin.
Çok iyisin. Denetçiye git. Ona kartını gösterip paranı al.
Kart mı? Ama benim kartım yok ki.
Oo, o zaman başın dertte. Kartın yoksa paranı alamazsın ki. Yasa dışı bu.
Ama efendim işi düzgün yaptım gördünüz. Benim sadece kartım yok. Dinleyin. Lütfen, lütfen efendim. Yalvarıyorum, bu paraya çok ihtiyacım var. İşinizi tamamlamanıza yardım ettim ben. Lütfen, lütfen bunu yapmayın. Bu paraya çok ihtiyacım var. Size yalvarıyorum lütfen. Lütfen parayı bana verin. Yalvarıyorum lütfen efendim.
Tamam tamam. Hey Kebir.
Evet efendim.
Onu muhasebeye götür. On bin rupi ödesinler. Tamam mı?
Buyurun.
Önemli değil, önemli değil.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İstediğini yap.
Ama Dida'nın buraya gelmesi gerekiyor.
Madu kızım, teyzen doğum gününe katılamaz ama. Merkezde on sekiz günlük bir kamp mı ne varmış? Onu bırakmazlar. Bu merkezin kuralları çok sıkı.
Ama teyze, hiç onsuz doğum günü geçirmedim ki ben. Hep onunla kutladım. Onsuz doğum günü kutlayamam, olmaz.
E tamam, bu defa kocan Raja yanında işte. İlk defa onunla birlikte kutlamanı yaparsın. Hı?
Teyze, doğum günüm olduğunu bilmiyor bile. Ayrıca daha yeni iş kurdu. Ona para harcatmak istemiyorum.
Yani bu yıl doğum gününü kutlamayacak mısın?
Hayır.
Evet, devam edin. Rani,
Raja? Raja? Nedir bu?
uyuyabilmen için bir yatak. Çünkü senin şu anda rahat etmen gerekiyor, değil mi? Şuraya bırakın.
Ama Raja, bu yatak...
Tek kişilik, çift kişiliğini alamadım. Artık sen yatakta yatacaksın, ben de yerde.
Daha kirayı ödeyemiyorlar. Peki bu yatak nereden geldi?
Hayır, dur dur. Ben yapacağım. Bekle bekle, şimdi olmaz. Daha zamanı gelmedi.
Demek zamanı bekleyeceğiz. Baksana, bugün nereye gittin? Nedir işten ayrılmanı gerektirecek kadar önemli olan şey acaba?
Sana söyleyeceğim ama daha zamanı gelmedi.
Aa, yani bunu da zamanı gelince söyleyeceksin.